Bilmiyorum, taktım yani. Şöyle bir öncesini yapalım. Çünkü bende böyle önceleri var. Böyle her şeyi buraya yığdık. Kahvaltılıklarımız. Yağıyor. Öyle düşünmek lazım. Her şey ayvalık tostu. Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yağmurlu bir Viyana gününden. Evet, hava bayağı yağmurlu, gördüğünüz gibi koyu, karanlık bir ev. Biz kahvaltıyı hazırladık. Daha doğrusu ben hazırladım.
Ben de hazırladım.
Belinay pankek yaptı, krep yaptı şöyle. Ben çırptım ona. O da krepleri hazırladı. Çocuklar krep istedi. Allah ne verdiyse bugün de inşallah böyle. Ben yine avokado rotuma taktım. Bilmiyorum, taktım yani. O yüzden böyle avokado ekmeğimi yiyeceğim. Ve seviniyorum yani. Bilmiyorum, lezzeti bu aralar beni bayağı bir sardı aslında. Avokadocu biri değilim. Onu söyleyeyim. Ama bu aralar beni cezbediyor. Bilmiyorum neden. İçine biraz limon sıkıyorum. Karabiber, tuz ve şahane böyle yumurtayla çok güzel oluyor. Bir denemenizi tavsiye ederim. Bize afiyet olsun. Sonra temizlik zamanında, buzdolabı düzeni zamanında görüşürüz. Şimdi biraz bir tadını çıkarıp afiyetle kahvaltımızı tüketelim diyoruz. Evet canlar, kahvaltıyı yaptık. Buzdolabına girecek şeyleri de koymadım. Hepsini çıkaracağım ya, o yüzden boşuna koymayalım dedim. Sadece bulaşık makinesini yerleştirdim. Şöyle bir öncesini göstereyim size. Nasıl bir öncesi var. Bayağı bir dolu öncesi var. Şöyle bir kalabalık, dağınık. Şöyle bir öncesini yapalım. Buzdolabımızın öncesi. Önceki halim. Yani bayağı bir dağınık dağınık gördüğünüz gibi. Şimdi sonraki halini beraber yapalım. İnşallah güzel yapabiliriz, becerebiliriz. Buzdolabının sıkıntı gerçekten büyük. Ne kadar büyük o kadar yer almıyor sanki. Küçükken daha çok şey sığdırıyordum. Büyükken daha mı çok alışveriş yapıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama bir türlü sığdıramıyorum yani bir şeyleri. Hep böyle tepiştirip duruyorum. Hele bir yemek buzdolabına gireceği zaman o zaman artık onu alıp oradan oraya, oradan oraya koyuyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Böyle yani şimdiki hali. Şimdi aldığım şeyleri bir göstereyim size içerisi için. Ondan sonra beraber içini organize etmeye başlayalım.
Şunlar arkadaşlar yeni aldığım şeyler. Şöyle biraz daha büyüklerini aldım. Çünkü bende böyle inceleri var ama çok bir şey sığmıyor bunlara. Büyükler daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi bunları yıkayacağım az sonra. Şu boylarından aldım 4 tane. Bir tane böyle büyük boy aldım ve şöyle bir şey aldım. Etajer. Kullanır mıyım bilmiyorum. Artık düzene göre bakacağız. Şimdi ben bunları bir yıkayayım. Turgut da bu arada her şeyi dışarı çıkarıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da yazdan kalmış daha. Wildberry, Schweppes gibi yani, alkolsüz. İşte şuruplarım var. Yazın kokteyl yapıyorum ya Moni'nin. Böyle Turgut hepsini buraya bir boşaltacak. Ondan sonra ben de bunları yıkamaya başlayayım. Hep beraber. İlaçlar dursun. Onları ben geçen düzeltmiştim biraz. Çünkü bir türlü yer bulamıyorum onlara. Bakalım sonra da bir şey yaparsam onlar bir şekilde şey yapmam lazım. Çünkü ilaçları açıldıktan sonra buzdolabında muhafaza edin yazıyor. O yüzden buzdolabında muhafaza ediyoruz biz de. Dediğim gibi ben bunları bir yıkamayla başlayayım. Ondan sonra yavaş yavaş hep beraber içeriğini düzenleyelim. Umarım istediğim gibi güzel olur. Bu sefer kalıcı bir düzen kalır yani. Hep böyle dağıtıp düzenlemekten bıktım çünkü. Hadi başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Birazcık buzdolabını temizleyelim. Siz de böyle içeri koydum. Güzel bir görüntü oldu bence. Aslında ben buzdolabımı dip köşe temizlemiştim geçen hafta ama şimdi biraz daha temizleyeyim. Siz de bana eşlik edin. Evet canlar, şuna bir de bakın. Bakın böyle her şeyi buraya yığdık. Her şey <laughs> buzdolabına girecek, her şey buralarda geziyor. Buralarda böyle yıkadım, hepsini koydum. Şimdi tek tek hepsini güzelce yerleştirelim. İnşallah dediğim gibi güzel olur. Ben de böyle artık düzenli olsun istiyorum. Çünkü hep bir şey alışveriş yaptıkça, farklı bir şey koydukça düzen değişiyor. O da beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Umarım bu sefer güzel bir düzen tuttururum buzdolabında. Belki size de fikir olur diye çekiyorum.
Evet arkadaşlar, ortalığı hallettim. Dağınıklığı topladım. Ve gayet de hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size. Burada ilaç kısmını bıraktım çünkü burada başka bir çare bulamıyorum yani. Böyle duracak. Burada çocukların abur cuburları var. Buraları böyle sütlerimiz, turşularımız, böyle içecekler falan. Bu şekilde yaptım yine. Gelelim içerisine. Şöyle göstereyim size bir açıp. Burayı da böyle yaptım. Şu altta yine soslarımız var. Buraya böyle arkada yumurtalarım var. Buraya böyle bir şey aldım. Bakın böyle çevirebiliyorsunuz. Marmelatlarımız, kahvaltılıklarımız. Burada böyle tabağımı koydum, renkli biberlerimi. İçecekler. Sonra böyle işte ıspanak, roka. Burada hurmalar var, domates var ve kavun var arkada. Böyle bu şekilde kestim, yerleştirdim hepsini. Sonra bu tarafta böyle bu çekmecede salam, sosis, Tereyağlar, yani sürme yağları. Böyle yaptım. Bu tarafta da böyle kendime hemen böyle atıştırmalık böyle 100 kaloriye denk gelen böyle şeyler hazırladım, koydum. Dedim ki böyle canımız isteyince tatlı yerine böyle bir yoğurt skyr, yani üzerinde sadece yaban mersini ve böğürtlen var. Böyle ara öğünlerde kurtarıcı bir şeyler. Bunlar yine benim sıram, böyle pudingler, yoğurtlar, protein. Buraya böyle peynirlerimizi ekledim. Tost peynirlerimiz, mozzarellalarımızı bu şekilde. Arkalarına bir şey eklemiş miyim? Arkalarında da sürme peynir var. Burada da böyle hazır yıkadım hepsini. Böyle böğürtlen, yaban mersini, erik, havuç. Burada çocukların en sevdiği peynir, salam. Burada benim işe götürdüğüm çocuklarla kreşte peynir yiyoruz ya, onlar bir de ev içinde alıyorum böyle. Onlar var. Normal kaşar peyniri. Alt tarafta yine böyle sebze meyve, yani daha çok meyve şeyi oldu böyle. Bu tarafa da böyle doğranmış sebzelerimizi, salatalarımızı, tortellinilerimizi ekledim. Kalan sebzeleri de şunun arkasına ekledim. Biraz patlıcan var, kabak var. Bu şekilde böyle bir düzen oluşturmuş oldum. Umarım böyle sağlıklı bir güzel dolabımız olur. Hep böyle kalsın istiyorum. En azından böyle derli toplu duruyor. Gerçekten bence güzel, tertemiz oldu, mis gibi.
Çok şahane olmuş aşkım. Eline sağlık valla.
Aynen.
İlk yeni aldığımız gibi olmuş.
Aynen. Size de bir fikir olsun, size de bir motivasyon olsun arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Şöyle bir çekeyim sessiz bir şarkıyla arkasına eşlik edelim. Siz de izleyin.
Evet arkadaşlar, Yasemin dedi ki kamerayı sen eline al.
Bana bir yorgunluk kahvesi yap dedim.
Bana bir kahve yaptı aslında, kamerayı eline almadı dedi de ben kamerayı aldım. Evet arkadaşlar, ben de Yasemin'e bir kahve yapayım. Çünkü en az bir 3 saat uğraştı herhalde. 2 ya da 2-3 saat arası. Değil mi? Uğraştım bayağı.
Evet, bayağı da uğraşıyorum.
Tabi Allah razı olsun, ben buzdolabını tüm boşalttım da biraz kolaylık oldu onun için. Çünkü yerleştirmek basit biliyorsunuz arkadaşlar. Boşaltmak daha zor.
Evet, boşaltmak zor değil mi? Aynen.
Şaka şaka. Ve bu yeni aslan parçamızla bir kahvemizi yapalım. Hatta ben bir tane attım aslında içinde. Yasemin'e bir tane bunu kendime ayırdım. Kolombiya yazıyor diye. Bu Nespresso'nun. Bunu kendime yapacağım. Bakın arkadaşlar, şöyle bardaklar almıştık. Action'dan. Bunu yapacağım. Yasemin şimdi kesin bana diyecek niye böyle bardakta kahve yaptın diye. Makinemizi açıyoruz. Bakın arkadaşlar çok süper. Şöyle göstereyim size yakından. Espresso'ya basalım. Ve güzel olan çok çabuk yapıyor hemen. Bakın hemen yapıyor yani.
Hoşuma gitti. Arkadaşlar biz test yaptık, memnun kaldık. Alabilirsiniz.
Ne kahvesi yapıyorsun?
Vallahi seni çıkarması, bu Nespresso'nun orijinal kahveleri var ya şimdi.
Ama sen şimdi bize cappuccino mu yapıyorsun abi?
Hayır, normal. Kremi kafe yapıyorum.
Ama o zaman süt koysaydın bari altına yine o kadın gibi.
Sonra da koyabiliyoruz.
Ama önce koydu. Ondan sonra koydu aynen.
Öyle mi? Peki öyle deneyeyim bir de. Seninki öyle oldu artık.
Seninkisi öyle oldu bence.
Nein?
O seninkisi.
O zaman ben bir önce süt koyayım, bir de öyle deneyeyim. Gerçekten ben sana söyleyeyim şimdi sonra nasıl olmuş diye.
Hadi tamam.
Süt nerede? Sütü alayım. Önce süt koyalım. Tamam. Yasemin süt koyalım. Tamam. Bakın işlem bu kadar arkadaşlar. Kahve alıyoruz. Bu gördüğünüz buraya bırakıyoruz. Kapatıyoruz. Bardağımızı koyuyoruz. Düğmeye basıyoruz. İşlem bu kadar. Bak geliyor. Burada bir parça eksik. Bu süt haznesi. Onu buzdolabına koyduk. Süt kötü olmasın diye. Ama normal sütlü kahve yapacaksanız hemen böyle de yapabiliyorsunuz. Bu kadar yani. Fertig. Ve buradaki bunu kaldırınca arkadaşlar bu tapsı burada çöp yeri var. Onun içine bırakıyor. Bu kadar. Kahveyi gerçekten çok çabuk yapıyor. Bu makineyi yavaş yavaş sevmeye başladım. O zaman biz Yasemin'le bir kahve içelim. İçelim mi Şatsi?
İçelim.
Kahveler hazır.
Sonra görüşelim.
Sonra görüşmek üzere. Sizi tekrardan Yasemin'le beraber bırakıyorum.
Şimdi kulaklığımı takıp müzik eşliğinde yine çember zamanım başlıyor. Mutfağımı toparladım az buçuk olduğu kadar. Dediğim gibi şuraya bir şey sipariş ettim. O gelsin, burayı da toparlayacağım biraz daha. Şimdilik biraz daha dağınık duruyor, ortalıkta eşyalar var. <laughs> Bezlerim, temizlik bezlerim, çünkü daha temizlik yapacağım. Ekmeği de dışarıda bıraktım. Bir planım var bugün de, bakalım onu yapabilirsem onu yapacağım. Dünden biraz yemeğim var çünkü yemek yapmak istemedim bugün. Bugün vaktimi temizlikle harcayacağım. Yani ona odaklanacağım. Çünkü yarın son gün, ondan sonra pazartesi işbaşı yapacağız. O yüzden bugün böyle yarın evimi pırıl pırıl yapmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi dünden yemek olduğu için de bugün pek bir yemek yapmayacağım. O ekmekte bir fikir var aklımda. Onu yapabilirsem onu yapacağım. Şimdilik o kahve köşesi biraz dağınık ama orada sipariş verdim altına şeyini. O gelince burası da düzene girecek yani. Şimdi dediğim gibi Simba orada uyuyor.
Şimdi dediğim gibi Simba burada uyuyor. Ben de çember çevireceğim. Kulaklığımı takıp müzik eşliğinde dans ede ede keyfini çıkaracağım. Yağmurlu havada başka yapılacak bir şey de yok. Her yer kapalı. Malum. Şu köşe de çok hoşuma gitti benim. Oraya birkaç bir düzen daha yapmak istiyorum ama ondan sonra güzel, inşallah güzel olacak orası da. Böyle yani canlar. Sonra tekrar görüşürüz diyorum. Akşam yemeğinde veya başka bir şey yaparsam o zaman. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. O güzel yorumlarınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bugün pek kendimi çekmedim farkındayım ama gerçekten böyle şey modundayım. Salaş, ev modundayım. O yüzden de pek çekesim yok kendimi açıkçası.
Halıdan.
Hiçbir şey yapmadım. Saç baş dağınık. Turgut da buradan bir şey söylüyor. Bir şey mi diyecekti Şatsın?
Şey halının yüzünden diyor. Daha ne yapacaksın kız? 2,5-3 saat buzdolabıyla uğraş.
Ha, onu diyorsun. Temizlik yapıyorum o ayrı da benim için temizlik hani öyle şey değil yani, hani yapılması gereken bir şey. Buzdolabından şu an çok memnunum. Güzel oldu. Bu şeyi tutacağım yani gerçekten de. Her şeyi böyle kaplarda yıkayıp temiz kullanacağım ki hani istediğim zaman istediğimi bulup alayım. Bir şeyler bozulmasın, çürümesin, kötü olmasın diye. Bu arada şu Action'dan Turgut'un aldığı mumları göstereyim size nasıl yanıyor. Ben size dedim ya Turgut hep Action'dan mum alıyor diye. Böyle hani alev şeklinde gibi pütür pütür ses çıkıyor içinden. Öyle yanıyor arkadaşlar. Almak isterseniz Turgut devamlı alıyor onu. Simba da burada yine uyudu. Dün ona kardeşine buluşmak pek iyi gelmedi sanırım. Dün de bayağı uyudu. Sonra bize küsmüş gibi davrandı biraz. Çocuklar içeride oyun oynuyor, sesleri geliyor zaten. Az sonra da onlarla biraz ders çalışırız. Böyle yani. Bizim bugünümüz böyle geçiyor. Şuna bakar mısınız? Buradaki yağmur gerçekten durmadı. Bugün durmayacakmış. Yarın da güya kara dönüşecekmiş. Bayağı bir yağıyor. Hani şiddetli. Ama buna şükür değil mi? Yani yağmur yağmayan ülkeler var. Kuraklıktan ölen insanlar var, susuzluktan. O yüzden her şeye şükür ediyoruz veren Allah'a. Rabbime şükürler olsun. Bereket yağıyor. Öyle düşünmek lazım. Her şeyi pozitife çevirip güzel yanlarını görmek bence çok güzel bir şey. Ben de deniyorum yani elimden geldikçe. Balkona şöyle bir çıkayım dedim size çekmek için. Kahvelerimizi içtik Turgut'la. Şimdi çemberimi yaptım, rahatladım. Şimdi biraz manikür yapacağım. Ondan sonra da temizliğe devam.
Evet kızlar, bugünkü akşam yemeğim ayvalık tostu. İçinde böyle sucuk, kaşar ve sosis var. Evet, bunlar işlenmiş, sağlıklı değil ama kalorisine bakıyorum. Kalorisi yaklaşık 500 kalori. O yüzden bunu afiyetle yiyeceğim şimdi. Bugün çünkü dünden yemek vardı, çocuklar onu yedi. Biz de ayvalık tostu yiyoruz Turgut'la beraber. Yani bizim için ayvalık tostu. <laughs> Şimdi merak ediyorum tadını ve bana afiyet olsun. <laughs> Evet, şöyle bir çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi sabahtan beri böyle dolaşırım evde. Hemen tırnaklarıma biraz manikür yaptım. Böyle biraz şeyini değiştirdim. Biraz kısalttım.
En son.
Rengini değiştirdim. Şöyle biraz parlak yaptım. Turgut da burada.
Ben de böyle dolaşıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ev çok soğuk. Malum her şey pahalandığı için.
Balkona bir şeyler taşıttım ona. O da burada laptopunu açtı. İşlerine bakıyor.
Vallahi 2 hafta izine çıktım, hiç kimse bir şey yapmamış.
İşler birikmiş bayağı bir.
Gerizekalılar.
Böyle yani ben de bayağı bir tırnaklarımı temizledim. Onlarla uğraştım. Evi temizledik, evi toparladık. Şimdi dinlenme vaktidir.
Arkadaşlar gel. Gel. Gel.
Nereye gidiyorsun bizi?
Yasemin çünkü böyle demesem kızıyor. Bakın aman. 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 Çok güzel. Alın siz de.
<laughs>
Çok güzel bir kahve makinesi.
Yok, gerçekten güzel. Ben memnunum yani. Ben gerçekten iyi ki almışım diyorum. Böyle yani canlar. Ne diyecektim ben? Kapanış yapacaktım. Bize mutlaka bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar izlenme var. Ama bir like o kadar az ki yani 1000-1500 kişide 100-140 kişi like yapıyor.
Ama hak verelim. Evet. Bak.
O yüzden de videolarımız öne çıkmıyor. Ama yorumlarınızla desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
En önemlisi sesimiz gelmeye başlamış galiba. Sağ olsun bazı arkadaşlarımız abone olmaya başlamış.
Aynen, Allah razı olsun.
Şu 4-5 günde 20 abonemiz oldu yine.
Yani hala az ve yani like'ları hani o düğmeye basmak, yani o like'a basmak o kadar zor bir şey değil.
Ama hala az arkadaşlar. %55 hala abonesiz. Nerede Hollanda, Fransa, Belçika, İsviçre, Norveç, Türkiye, Almanya?
Hani bir destekleyin arkadaşlar, bir gaza verin, şöyle gaza gelsin ki ben de gaza geleyim. Ben de böyle içeriklerimi böyle güzelleştireyim, içeriklerimi değiştireyim, içeriklerimi motivasyon içersin. Bana bir motivasyon yağdırın bakayım bu videoya bir. Hadi sıradaki ve bu videoya lütfen bir like bırakın. İzlediğin zaman o like tuşuna basmak gerçekten zor değil.
Ve video saatlerimiz değişti bu arada. Saat artık her hafta içi her gün koymaya çalışıyor Yasemin.
Aynen. 12'de.
Saat 12'de arkadaşlar.
Aynen. İşe başlayacağız. Tabii ki biraz zor olacak benim için de arkadaşlar. Bu arada diyet, hani diyetten de biraz bahsetmiş olayım. Bugün diyetten pek bahsetmedim. Yediklerimi gösterdim ama iyi gidiyor arkadaşlar.
Maşallah çok süper gidiyor.
Şu anda toplam 2 kilo verdim.
Ben de verdim.
Yani bir haftada 2 kilo vermiş olduk. O yüzden güzel gidiyor. Ayda 3 kilo planlıyordum biliyorsunuz. Her ay 3 kilo dersen 7 çarpı 3 21 kilo eder 7. aya kadar. Ben 3 kilo ayda planlıyordum. Haftada 2 kilo vermem benim için iyi. Bu sefer yavaş yavaş böyle Bıkmadan usanmadan yapmak istiyorum. Her zaman böyle acele ediyordum. Ya biraz daha vereyim, şunu yemeyeyim, şöyle yapmayayım diye. Şimdi öyle yapmıyorum. Şimdi kalori sayarak gerçekten tüm kalorimi tüketerek normal besleniyorum ve böylece kilo vermiş oluyorum. Mutluyum sonuçlardan, iyiyim. Yani kendimi iyi hissediyorum. Hemen cildimde fark ediliyor. Bakın sıfır makyaj ve cildim parlıyor. Ben hemen cildimden de fark ediyorum. Yani sağlıklı beslenmeyi. Bugün mesela ayvalık tostu yedik, yani yaptık. Turgut da çok beğendim tadını. Yani tavsiye edebilirim herkese. Ne yaptım? İçine ne koydum arkadaşlar? Biraz ketçap sıktım altına. Ondan sonra kornişon turşu böyle şerit şerit doğradım. Ondan sonra birazcık sosis, çok az yani, böyle gerçekten yarım sosisin yarım sosisi yani bir ekmeğe kullandım diyebiliriz. Onu böyle kavurdum. Simba burada su içmeye çalışıyor bakın.
Bir şey bulmuş.
Çünkü çocuklar burada su bardağını bırakıyor. O da su bardağına geliyor hemen. Ondan sonracıma sucuk koydum içine. Kaşar ekledim. Kapattım güzel bir böyle beyaz ekmekle tostladım. Ben bir tane yedim. Turgut iki tane yedi. Allah şükür çok güzeldi yani, çok beğendim. Bir daha yapacağım yani kesinlikle. Bardağa gidiyor hemen. Bardak manyağı bu. Bardakta bir şey yok şimdi. Öyle yani canlar. Onu da söylemiş olayım. Yani mutlaka deneyin böyle bir akşam yemeği niyetine de güzel oluyor yani. Kendimi Türkiye'de gibi hissettim böyle. Hepinize teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.